Evet bugün yine Real Madrid şampiyon oldu ve Ronaldo yanımızda ve Ronaldo çıplak. Evet Ronaldo ne neden çıplaksın acaba bize söylesene? <laughs> Kaslarım var o yüzden yani yani benim var senin yok yani o yüzden anladın mı? Burada ande mesela. Bu arada e, bizim Kelsan e, bu ay maaşları yatırmamış. Yani yeter bıktım artık. <laughs> Malamın. <laughs> Yatırmamış işte bu Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Yarın sonuç yatırması lazımdı. Yani iki oldu bu artık. Kendi kaleme gol atacağım. Döndürüp kendime sokacağım. Yuvan seyredeceğim artık. Yeter. E, ee, Messi bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hmm, bizim Messi mi ya? Bilmiyorum. Onunla muhatap olmak istemiyorum. Video ee, videoyu izlemek ister misiniz? Messi de iyi laf sokmuş da. Hmm, i̇stemiyorum. Eee... Ama kadıca girebilmiş mi merak ediyorum. Bizim küçük enişte. Yani hani ne diyebilir ki? Ee, karşıya bakar mısınız? Mersin'in videosunu açmışlar. Ee, ne düşünüyorsunuz? Ben böyle mal görmedim. <laughs> mal ya. Bunu kadıca nasıl sokmuşlar ya? Altına sandalye falan mı koymuşlar ki? Evet e, Türkiye'deki hayranlarına bir şey demek ister misiniz? Türkiye selamlar. Sizi çok seviyorum.